Evet, bugün yanımızda Bodrum Belediye Başkan Yardımcısı Kanat Özsert bizimle birlikte. Kanat Başkan, çok güzel bir uçurtma festivalindeyiz. Minikler aileleriyle beraber, anneleriyle, babalarıyla birlikte şu anda çok neşeli, güzel zaman geçiriyor. Bununla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Uluslararası 20. Uçurtma Festivali'nde coşkuyla, kalabalıkla bir aradayız. Gökyüzü rengarenk, harika görüntüler var. Çocuklarımız, gençlerimiz, aileler hep birlikteler. Bu güzel organizasyonda birlikteler. Biz de Bodrum Belediyesi olarak bu organizasyonun bir paydaşıyız. Organizasyonlara ve etkinliklere destek oluyoruz. 21. Uluslararası Uçurtma Festivali'nde tekrar görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Aynı zamanda bugün çok özel bir gün. Bütün annelerimizin ve anne adaylarının bu güzel gününü kutluyorum.
Bu güzel Bodrum'un bu güzel noktasında, Yeldeğirmeni'nde muhteşem bir uçurtma şenliği oluyor. Müthiş bir müzik var. Yüzlerce uçurtma gökyüzünde süzülüyor. Bodrum'a yakışıyor. Ben Niyaz Hanım'a teşekkür ediyorum. Katkı sağlayan Muğla Büyükşehir'e, Bodrum Belediyesi'ne ve bütün Bodrum'lu vatandaşlarımıza, çocuklarımıza teşekkür ediyorum. Çok güzel bir etkinlik. İnşallah devam eder. Bu sene 21.si uzun yıllar devam etsin diyorum. Emeğine sağlık.
Aynı zamanda Anneler Günü.
Evet, annelerimizin de <coughs> Anneler Günü kutluyorum. Annelerin ellerinden öpüyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Evet, şu anda yanımızda Miyase Karlova var. Miyase Hanım, nasılsınız öncelikle? Bu organizasyonun da öncülerindensiniz. Neler düşünüyorsunuz?
Valla işte 20 yıl önce ilk bebeğim kızımı kaybedince uçurtma festivali yaparak başka çocuklara dokunmak amacıyla başladım. 20 yıldan beri devam ediyorum. Geliri her sene bir okula kalıyor, bütün geliri. Diğer gördüğünüz bütün etkinlikler, yiyecek, içecek, ikramlar ücretsizdir zaten. Bu şekilde 20 yıldır Bodrum'un en kalabalık halk organizasyonu diyorum. Yani bu kadar kalabalık başka bir şekilde bir araya gelmiyor. Çünkü o bizim içtenliğimiz, samimiyetimiz, işte çözüm ortaklarımız, bize destek veren arkadaşlarımız hep beraber bu sinerjiyi oluşturuyoruz. Büyükşehir Belediyesi'ne, Bodrum Belediyesi'ne, Bodrum Kaymakamlığı'na, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, çünkü 6 bisiklet dağıtıyoruz aynı zamanda ücretsiz olarak ama ödüller karşılığı. Bir de yılın annesine her sene bir beyaz eşya hediye ediyoruz. Bu sene çamaşır makinesi hediye edeceğiz.
Evet Miyase Hanım, sizi çokça kez sahnede de gördük. Siz de sanırım bir ödül aldınız, ödül takdim ettiniz.
Bana da yılın meleği ödülünü verdiler. Çok mutlu oldum. Tabii ki bizim yorgunluğumuz da bu şekilde diniyor.
Evet. Peki etkinlik hakkında da biraz bilgi alabilir miyiz? Nasıl başladı, nasıl devam ediyor ve neler göreceğiz?
Evet, yani burada uluslararası diyoruz. Demin gördüğünüz grup Rusya'dan geldi zaten. Ve ilk defa Bodrum'da böyle sahne aldılar. Yani burada gördüğünüz birçok şey halk için ilk defa yapılan gösteriler şeklinde olmaya özellikle gayret ediyoruz. İşte uçurtmalarla kendileri de aileler evden getirebiliyorlar. Farklı uçurtmalar, en uzağa giden uçurtma, en küçük uçurtmacı, en yaşlı uçurtmacı gibi uçurtmacılara da birincilik alanlara bisiklet dağıtıyoruz. Diğer arkadaşlarımıza da yine ödüllerimiz var tabii. Onları veriyoruz. Yöresel yemekler, dondurmalar, işte ayranlar, içecekler, asitli içecekler yok tabii. Gün boyu ikramlarımız devam ediyor.
Evet, ben buradan da Bodrum Sıcak Haber olarak sizin de Anneler Günü'nüzü kutlayalım.
Çok teşekkür ederim.
Aynı zamanda bugün de Anneler Günü'ne denk geldi.
Hep anneler günü zaten.
Evet, tabii ki kesinlikle, kesinlikle.
Özellikle anneler gününde yapıyoruz.
Bunun hakkında bir şey söylemek ister misin? Annelerimize bir mesajınız olur mu?
Yani annelerimiz çok önemli. Yani bir kadın eli diye bir şey var ya, ben ona çok inanıyorum. Kadının elinin değdiği her yerde vicdan var, merhamet var, çevre var, doğa var. Daha incelikli olmak, düşünmek var. Onun için benim için anneler çok kıymetli.
Evet. Son olarak şu ana kadar, şu saate kadar organizasyona ilgiden dolayı görüşlerinizi alabilir miyim? Memnun musunuz?
Çok memnunum. Yani yer gök insan gördüğünüz gibi, daha ne olsun. Çok teşekkür ederim gelen herkese tek tek.
Çok teşekkürler Miyase Hanım.
Sağ olun.